Abi herkes burada.
Tamam mı?
Ekip çağıracağım ben. Direkten kabloyu aldıracağız.
Ya tamam. Sigortayı attırıp aldır onu.
Yok, ben geriden kestim elektriği siz müdahale ederken.
Ha iyi.
Oldu, geçmiş olsun. Gelmedi bir şey kalmadı.
Hadi arkadaş geçmiş olsun tekrar.
Teyze geçmiş olsun.
Teyzeciğim geçmiş olsun. Allah'a emanet olun. Amin.
Aynen.
Hırsızlar bir hafta iki hafta önce gene çaldılar. Bu sefer de tam işte çapağla mapağla kesmişler komşunun şeyini. Bu şeyde de işte ateş çıkmış burada. 50 metreye yakın kablo almışlar. Oradan çardaktan o taraflardan da almışlar evlerin oradan.
Kablo al.
İşte biz de ilk gören de benim işte ateşle büyümeden Allah'ın izniyle söndürdük ve ormana da fazla büyümeden kurtardık yani.
Bütün
Ya değil işte.
Rüzgarın o yüzden olması.
He?
Bunu bir yana verip de alamayız demek ki. Kes ayırmışlar.
Şeye bakalım. Direkten alacak.